Selam herkese arkadaşlar. Ee, Dün gece e, milyonlarca kişinin H G S'si, hızlı geçiş sistemi hacklendi. Kimse giremedi şeye, <clears throat> e, H G S uygulamasına ve herkese de ağır hakaretler, küfürler, e, işte şu kadar vermezse, para vermezseniz verileri paylaşacağım falan filan. Aynı şekilde bana da geldi. E, bana gelen mesajda sadece ne diyordu? yirmi beş bin dolar para vermezseniz e, bütün verilerinizi paylaşacağız. O yüzden parayı ödeyin diye e, saçma sapan bir şey. Tabii bu milyonlarca kişiye geldi ama bunun bir e, manası yok. Dün akşam kimse giremedi H G S'ye. Benim zaten H G S uygulamam yok. Sildim çünkü kredi kartına bağladığım için. Bugünden itibaren tekrar H G S çalışıyor.